Merhaba örgü severler. Bugün sizlerle esnek bitirişin nasıl yapıldığını anlatacağım. Normalde hemen şöyle iki ilmeğimizi böyle örerek eksiltiriz ve bu da oldukça sıkı durur. Ama bazı örgülerde, mesela şu an ben kol için yapmıştım. Oldukça sıkı olduğu için söktüm. Tekrardan şu an esnek bir bitiriş yaparak öyle dikeceğim. Şöyle doluyorum. Bakın böyle değil. Şöyle doluyorum. Aşağıdaki ilmeğim düzse düz, tersse ters örüyorum. Modeliniz neyse ona göre devam edeceksiniz burada. İlmeği ördük. Bir kere dolamıştık. Bir de diğer ilmeğimiz var. Doladığımız ilmeği ilk önce ördüğümüz ilmeğin üzerinden kaydırdık. Sonrasında şişte bekleyeni üzerinden kaydırdık. Doladık. İlmeğimizi ördük. Şimdi üç ilmeğimiz oldu. Sağ şişte. Doladığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden kaydırdım. Sonra diğer ilmeğin üzerinden kaydırdım. Doladık. Ördük. Şimdi kaydırmaları yapıyorum. Bakın şimdi aynı e, aşağıda ördüğüm esneklikte oldu. Eğer ben e, az önceki gibi devam etseydim yine çok sıkacaktı ve ben diktiğim zaman da burada çok kötü bir sonuç elde edecektim. O yüzden bu esnek bitiriş sizlere bir fikir olsun istedim.